Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Şimdi bu seri yaklaşık olarak 10-15 saat sürecek. 25'er dakikalık videolardan oluşacak. Tahmini olarak söylüyorum bunları ve öngörüm bunların yaklaşık 20-25 veya 30 ders olması. Bunlar şu anda hiçbirine başlamadan önce söylediğim şeyler olduğu için sadece birer tahminden ibaret. Kursun veya bu serinin başlığı ne? Mastering Large Language Models, Build Your Own LLM from Scratch. Bunu İngilizce okuyayım. Bundan sonraki şeyleri Türkçe söyleyeceğim. Bunu da Türkçe tekrar söylemek gerekirse asıl burası ustalaşmak. Bir büyük dil modelini oluşturmak, büyük dil modellerinde ustalaşmak. Kendi dil modelinizi oluşturarak yapacağız bunu. Biz en sıfırdan, en temelden başlayıp bir dil modeli nasıl oluşturuluyor bunu göreceğiz. Dolayısıyla kursun alt başlığı olarak model mimarisinde, Transformer mimarisinde, ön eğitiminde ve sonradan fine-tune edilişinde uzmanlaşmak, ustalaşmak olacak bu kursun temel odak noktası. Ve en önemlisi buradaki Transformer tabanlı yapay zeka modelleri. Onu göreceksiniz. Burada Transformer tabanlı dil modelleri dememe sebebim şu. Evet, aslında bunlar dil modeli olarak anılıyor. Ama ses de işleyebiliyorlar, görüntü de işleyebiliyorlar, video da işleyebiliyorlar, video üretiyorlar mesela. Tabii ki LLM'ler orada diffusion modeller gibi şeylerle kombine çalışıyor. Ama en temelinde bunların en temel noktası hepsi Transformer'a dayanıyor. Ve biz bu kursta, bu seride Transformer'da ustalaşacağız. Burada yapacağımız şeylerden bir tanesi, başlamadan önce bu kaynaklara değineceğim. Bazı linkler koydum. Siz de göz atabilirsiniz. Bütün eğitimi bu repo üzerinden götüreceğiz. Her bir dersi burada böyle adım adım atacağım. Her dersten sonra buraya kodları push edeceğim. Burada göreceksiniz. Mesela şu anki kodları gördüğünüz gibi. Şu anki metni gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buradan takip edebileceksiniz. github.com/malibayram/llm-from-scratch. Yarı İngilizce, yarı Türkçe ifade etmiş oldum. Hugging Face'in Transformer repository'sine bakacağız. Bu neden önemli? Çünkü şu an izlediğiniz serinin benzeri seriler var. Burada paylaştığım YouTube videolarının büyük çoğunluğu zaten benzeri seriler. Onları göstereceğim. Ama bu benzeri serilerden bizi ne ayıracak? Birincisi, en önemlisi Türkçe olacak bu seri ve onların tercümesi olmayacak. Ben size en sıfırdan bu modelleri nasıl oluşturuyorlar, Nasıl eğitiyorlar? Nasıl düzenliyorlar? Nasıl değiştiriyorlar? Bunları anlatacağım. Kendi anladığım şekliyle. Tabii ki onlardan esinlenip, onlardan öğrendiğim, harmanladığım, özümsediğim bilgileri size aktarmaya çalışacağım. Bir taraftan ben de gelişeceğim. Hep birlikte gelişeceğiz bu seri boyunca. Neden Transformer, Hugging Face Transformer repository'sinden bahsederken bunu söyledim? Çünkü bu eğitim serilerinin büyük çoğunluğunu GPT tabanlı veya şu an bir tane daha göstereceğim, DeepSeek tabanlı belirli mimarilere odaklanarak en baştan, en temelden anlatmaya çalışıyorlar. Gayet güzel ama ekstra olarak bizim burada yapacağımız şey, biz zaten onu da yapacağız ama ekstra olarak ben size burada bütün modeller, hangi modeli beğeniyorsanız, o modelin nasıl çalıştığını görmek istiyorsanız direkt onu göstereceğim. Açık kaynak modellerin neredeyse tamamının bulunduğu bir kütüphane var. Hugging Face Transformers kütüphanesi. O kütüphaneyi ben size sırası geldikçe parça parça anlatacağım. Mesela Llama, örneğin Llama'nın tokenizasyonu nasıl çalışıyor? Llama nasıl modelleniyor? Nasıl bir dil modeli buradan göreceğiz. Onun dışında mesela DeepSeek nasıl bir model buradan görebileceksiniz ve düzenlemek istediğinizde düzenleyebileceksiniz. Aynısından oluşturmak istediğinizde oluşturabileceksiniz. Bu kursun diğer kurslardan yine ayırt edici özelliklerinden biri şu olacak. Sadece Transformer tabanlı değil. Dediğim gibi Diffusion tarafına ne kadar girebilirim bilmiyorum ama özellikle Mamba konusuna gireceğim. Bu farklı bir yapı. Transformer mimarisinden farklı bir mimari öneriyor. State Space dediğimiz durum uzaylarının tutulduğu modeller var. SSM modelleri. Bunlar tokenizer, Transformer mimarileriyle kombine hale getirilip farklı yaklaşımlarla oluşturulan alt modeller bulunuyor. Bunların da nasıl çalıştığını size göstereceğim. Zamba onlardan bir tanesi. Burada başka bu şekilde çalışan modeller de var. Jamba'nın da mimarisi sanırım burada. Bizzat Mamba'nın kendi mimarisi de burada. M harfine çok hızlı bakıp ilerleyeyim. Evet, Mamba. Gördüğünüz gibi Mamba'nın ilk serisi de <clears throat> Mamba'nın ikinci serisi de şu an aktif olan ikinci seri. İkisi de burada var. Nasıl çalıştığını yine burada beraber göreceğiz. <clears throat> Ama serinin odak noktası Transformer mimarileri olacak. Bunlar yan bilgiler olacak. Onun dışında bunu yaparken bir taraftan akademik makalelerden Attention is All You Need makalesini, GPT-1, GPT-2, GPT-3 makalelerini inceleyeceğiz. Oradan nasıl kodla dönüştürebiliyoruz onu göreceğiz.
Onun dışında şöyle göstereyim. Elimden geldikçe size görselleştirme yapacağım veya başkalarının yaptığı görselleştirmeleri hep birlikte kullanacağız. En üste koyduğum ve en önemlilerinden bir tanesi LLM Visualization aracı. Burada bir dil modeli nasıl çalışıyor görsel olarak teker teker size gösterilmiş. Aşırı güzel, aşırı hoşuma giden bir yapı ve görselleştirme aracı. Şöyle göstereyim mesela. Burada bütün yapının içine teker teker gidip her birinde o sırada hangi sayı nasıl, ne durumda teker teker bakabiliyorsunuz. Olağanüstü güzel bir emek var ortada. O yüzden yapan kişiyi de takip etmenizi şiddetle öneriyorum. Gayet güzel bir yapı ortaya koymuş. Bütün mimarinin nasıl çalıştığını da gösteriyor. Aslında burada gördüğünüz şey how to predict text tokens words dediği şey. Bu sizin prompt olarak girdiğiniz şey. Bu da modelin ürettiği sıradaki token. Ve bunun token embedding'den başlayarak bütün sistem içinde teker teker nasıl işlendiğini adım adım gösteriyor. Hem de isterseniz animasyonlu bir şekilde görebiliyorsunuz, inceleyebiliyorsunuz. Ben bunun daha her bir parçayı anlatırken, örneğin şu an ekranda gördüğünüz layer normalization konusunu anlatacağım zaman yine buraya geleceğim ve size buradan yine göstereceğim bunu. Mesela embedding katmanını göstereceğim zaman tekrar buraya geleceğim. Bu nasıl çalışıyor? Ne işe yarıyor? Bunu teker teker size göstereceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel, görsel bir şekilde sayıların neye dönüştüğünü ve nasıl çalıştığını gayet hoş bir şekilde anlatmış bir durumda. Bunu şiddetle size tavsiye ediyorum. Benzeri bir şey biz de zaten yapacağız. Ama bunun kadar böyle bir komplike görselleştirme aracı olarak değil. Nasıl çalıştığını daha iyi anlatmak için. Onun dışında yine görselleştirme araçları var. Onları da şöyle yan tarafa atayıp hızlı bir şekilde üzerlerinden geçeyim. Özellikle Transformer tarafının bu meşhur görseli artık ezberleyebilirsiniz. Şu anda bunu aklınızda tutun. Seri sonunda zaten ezberlemiş olacaksınız neredeyse. Siz şimdiden bol bol bakarak bir dil modeli nasıl çalışıyor sadece bu görsel üzerinden görebilirsiniz. Aslında yapacağımız şey bu görseli tarif etmek. Ama bu görseli hem sözel tarif edeceğiz, hem kodlarla tarif edeceğiz, hem de matematiksel olarak tarif edeceğiz. Kodlayacağız. En baştan kendimiz oluşturacağız. Beğenmediğimiz yerleri değiştireceğiz. Geliştireceğimiz yerleri iyice geliştirip kullanacağız.
Yine başka bir tane görselleştirme kısmı var. Özellikle attention en fazla insanın kafasının karıştığı yerlerden biri. Burada kelimelerin birbirleriyle ilişkilerini ve hangi katmanın hangi kısmında olduğunu teker teker gösteren çok güzel bir araç. Bunun da linkini yine dediğim gibi buraya koyduğum için hızlıca bakabilirsiniz. Onun dışında mesela biraz önce bahsettiğim gibi dil modelleri, yani bu LLM dediğimiz yapılar sadece metin verileriyle çalışmıyorlar. Resim de işleyebiliyorlar. Video da işleyebiliyorlar yeri geldiğinde, ses de işleyebiliyorlar. Bunları nasıl yapıyorlar? Canlı örnekler üzerinden de size göstereceğim. Yapmak istediğinizde nasıl yapacağınızı da size göstereceğim. Mesela burada örneğin bunun input kısmında diyor ki text string girebilirsiniz, doküman girebilirsiniz veya resim girebilirsiniz. Sizin girdiğiniz bir resim özünde ilk olarak bu zaten herhangi bir şu anda telefondan bile resmi yeniden boyutlandır dediğinizde yapabileceğiniz bir şey. Öncelikle girdiğiniz bütün resimler 896'ya 896 piksellik boyutlandırıldıktan sonra tokenleştirilerek 256 tokenle ifade ediliyorlar. Bunların ne olduğunu şu an bilmiyorsanız sorun değil. Bilen arkadaşlar için bir tekrar olmuş olsun. Bilmeyenler için zaten detaylı bir şekilde ne demek bunu göreceğiz. Yani bunun token ne demek burada? Bunu hep beraber göreceğiz. Aynı zamanda metinsel şeyler tokenleştirilirken nasıl tokenleştiriliyorlar? Onun da yine görselleştirme araçları var. Gördüğünüz gibi buraya siz merhaba yazdığınızda sizin yazdığınız merhabanın nasılsın diyelim, GPT-4o tarafından nasıl görüldüğünü, hangi sayılarla temsil edildiğini görebiliyorsunuz. Bunun benzeri bir yapıyı Türkçe için oluşturduğumuz nerede? Şurada Turkish Dict Tokenizer'da yazdığınız Türkçe metinleri Türkçe dil bilgisi kurallarına da uyarak mümkün mertebe ek ve köklere ayırmaya çalışarak yapan kendi tokenizer'ımız var. Dediğim gibi siz bu kursu bitirdiğinizde bu tür iyileştirmeleri, düzeltmeleri, düzenlemeleri kendiniz de yapabilecek düzeye geleceksiniz. Gelmenizi umuyorum. Onun dışında mesela buraya bir tane ses nasıl tokenleştiriliyor ile ilgili bir şey koydum. Resim nasıl tokenleştiriliyor ile ilgili de bir repository olması lazım. Buraya koymadıysam da zaten biz bunu birlikte geliştirmeye devam edeceğimiz için sonradan bulup tekrardan eklerim. Resimler nasıl tokenleştiriyor bunu göreceğiz. Ama metinler zaten en komplike olanı. Diğerleri çok basit. Yani bir resmin tokenleştirilmesi ya da bir sesin tokenleştirilmesi son derece basit bir şey. Yani dille karşılaştırıldığında son derece basit bir şey.
Onu gördüğünüzde resmi ve sesi tokenleştirmenin çok daha basit olduğunu zaten göreceksiniz. Onun dışında burada gördüğünüz YouTube linkleri tıklarsanız görebileceğiniz şeyler en temelden size mesela bu hocamız, arkadaşımız, abimiz diyelim. 3 aydır hala devam eden bir seri. Şu anda devam ediyor. En sıfırdan, gerçekten en sıfırdan başlayarak bir DeepSeek nasıl oluşturulur onu anlatıyor. Getirdiği yeniliklerden bahsediyor. Reklam bitip videoya pat diye girmesin diye kapatayım. Kendi yararlandığım kaynaklar yani bunlar. Ben de şu anda öğrenmeye devam ediyorum. Öğrendiğim şeyleri şu an size, sizin dilinizde ve kendi yorumumla tekrardan paylaşmak için. Belki benim frekansımdan daha iyi anlarsınız. Daha iyi bir şekilde bu bilgiler size ulaşır diye tekrardan anlatıyorum. Şimdi gelelim kursun açıklaması kısmına. Kursun hedef kitlesi, kursun ön gereksinimleri ve bu kursu bitirdiğinizde beklenen çıktıların ne olduğu ile ilgili kısımlara. Birincisi, bu kursta biz LLM'lere çok derin bir giriş yapacağız. Yani en temelden böyle tuğla tuğla öreceğiz. Parça parça, harf harf, kod kod bir LLM nasıl inşa ediliyor, nasıl yapılıyor bunu hep birlikte göreceğiz. Basit bir API call yapma, LLM kullanma, başka insanların sizin için yazdığı kütüphaneleri kullanıp yüzeysel bir şekilde ben yapay zeka çalışıyorum, ben büyük dil modelleri çalışıyorum olayından sizi kurtarmaya çalışacağız. Kullandığınız şeyi yine kullanmaya devam edeceksiniz ama nasıl çalıştığını çok daha detaylı bir şekilde bilerek kullanacaksınız. Onların yetersiz olduğu yerlerde onları geliştirebilecek hale geleceksiniz. Amacımız o. Burada temel olarak Transformer modellerini referans alacağız. Diğerlerine de değineceğiz. Ve bunu yaparken de Python kullanacağız, PyTorch kullanacağız. Ama isterseniz Python, PyTorch dışında başka şeyler de kullanabilirsiniz. Başka bir dilde de yazabilirsiniz. Size çünkü işin teorisini de anlatacağım. Ve en temelden tekrar kodlayacağım. PyTorch'un bunu nasıl yaptığını da size anlatacağım. Yani PyTorch ne yapıyor temelde? Onu da göstereceğim. Dolayısıyla biz burada bir tokenleşme dediğimiz bu modellerin işlediği yapıların ne olduğundan başlayıp, bunları anlamayla başlayıp embedding, yani bu kelimelerin, bu tokenlerin, bu yapıların anlamlarının nasıl temsil edildiğini göreceğiz. Nasıl bir şekilde bunlar oluşturuluyor, temsil ediliyor hep birlikte göreceğiz. Cümle içindeki sırasının ona kattığı anlam farkını ortaya koyan positional encoding olayını göreceğiz. Aynı zamanda en önemli Devrimsel, bugünkü yapay zeka sistemlerini mümkün kılan attention mekanizmasını en temelden birlikte tekrardan oluşturup kullanacağız. Bütün bunları bir araya getirip transformer blokları oluşturacağız. Daha sonra bu oluşturduğumuz yapıyı büyük metin kümeleri üzerinde, örneğin Wikipedia'nın tamamıyla, Türkçe için çalışacaksak bütün Türkçe Wikipedia veya Türkçe'de bulabildiğimiz bütün metin kümeleriyle, bütün metin verileriyle nasıl çalışacağız onu göreceğiz. Aynı zamanda bunu yaparken bu modeli daha sonradan normalde Next Token Prediction, yani sıradaki tokeni tahmin etmeye programlı eğitilmiş bir modelin soru cevap yapabilecek hale nasıl geldiğini göreceğiz. Fine tune işlemini göreceğiz burada. Bütün bu sistemleri yaparken bir modeli en baştan oluşturma, eğitme ve kendi modelinize tekrardan adapte, yani buradaki kendi modelinize adapte, kendi iş modelinize, kendi amacınıza adapte etmeyi göreceksiniz. Soru cevap modeli mi yapmak istiyorsunuz? Classification mı, sınıflandırma problemleri mi çözmek istiyorsunuz? Özetleme problemi mi çözmek istiyorsunuz? Verdiğiniz bir metni daha düzenli hale mi getirsin istiyorsunuz? Pretrain ettiğiniz, yani eğittiğiniz, dili öğrettiğiniz bu modeli bu işi nasıl öğreneceğini de burada görmüş olacaksınız. Dolayısıyla en temelden başlayıp en üste doğru hep birlikte bir dil modeli oluşturacağız. Peki bu serinin hedef kitlesi kim olacak? Yazılım geliştiriciler veya genel anlamda herhangi bir konunun kendini geliştiricisi sayan kişiler, veri bilimciler, makine öğrenmesi mühendisleri, yapay zeka mühendisleri, yapay zeka meraklıları, bu işi özellikle Python üzerinden tekrar görmek isteyen insanlar, deep learning temellerini görmek isteyen, bunları anlamak isteyen insanlar. Sadece yaptım oldu değil, ne yaptığını bilerek yapmak isteyenler bu kursun, bu serinin hedef kitlesi. Bunlar öncelikli hedef kitlemiz olmakla beraber yapay zekaya, büyük dil modellerine merakı olan herkese hitap etmeye çalışacağım. Çok teknik kısımlara gelirsem orada sizi uyaracağım. Eğer hiçbir temel bilginiz yoksa diyeceğim ki şu anda burayı anlamamanız çok normal, mümkün. Eğer anlamak istiyorsanız ekstra şu kursa bir göz atın veya şu makalelere bir göz atın diye size kaynaklar önereceğim. Gidip orayı öğrenebilirsiniz. Yani bu kursa en temelden de başlıyor olabilirsiniz. Veya şu anda bir yerde çalışıyorsunuz. Yapay zeka alanına geçmek istiyorsunuz. Mülakatlara hazırlanıyorsunuz. Yine bu kurs size çok şey katacaktır. Çünkü orada size Daha çok nasıl çalıştığı ile ilgili derin sorular gelecektir. Ne olursa iyi olur. Yani bu seriye ben başlayacağım ama ne lazım? Öncesinde ne bilip getireyim diyorsanız o zaman da eğer iyi bir derecede Python biliyorsanız çok iyi olur. Fonksiyonları, sınıfları, data structure'ları yani veri yapılarını eğer Python'da kullanmayı biliyorsanız çok çok güzel olur. Üzerine bir de PyTorch biliyorsanız, PyTorch'la çalıştıysanız, mesela nn nokta modül dediğimiz Neural Network modüllerinin ne olduğunu biliyorsanız, tensörlerin ne olduğunu biliyorsanız, autograd dediğimiz şeyin ne olduğunu biliyorsanız, optimizer'ın ne olduğunu biliyorsanız, en azından bir defa kullandıysanız çok iyi olacak. NumPy ve veri manipülasyonu biliyorsanız, burada veri manipülasyonu dediğimiz şey, örneğin bir resmi sayılara nasıl dönüştüreceğiz? Bir sesi sayılara nasıl dönüştüreceğiz? Biz bu kelimeleri sayılara nasıl dönüştüreceğiz? Veya bu sayılar bazı işlemler yapacağız. Mesela rayından çıkacaklar, onları geri raylarına nasıl getireceğiz? Yani nasıl normalize edeceğiz bunları? Standartlara nasıl uyduracağız tekrar? Normalization, standardization dediğimiz şeyleri biliyorsanız çok çok iyi olur. Bilmiyorsanız zaten beraber öğreneceğiz. Onun dışında tabii ki bu bayağı önemli. Eğer GPU erişiminiz varsa. Yoksa hemen Colab, Kaggle ya da kendi bilgisayarınızda Mac kullanıyorsanız Apple'ın herhangi bir cihazı elinizde varsa M serisi işlemci, bu da bu cümledeki ile aynı anlama geliyor olacak. Neredeyse aynı anlama geliyor olacak. Bunu şiddetle öneriyorum. Öbür türlü paralelleştirme işlemi normal işlemcilerde çok daha ilkel bir şekilde yapıldığı için çok yavaş olacak eğitim süreçleri, yani oluşturduğunuz modellerin eğitilme süreçleri. Sizin kendi eğitiminiz değil. Peki ne olacak? Ben bu seriyi oturacağım, 15 saatimi, 10 saatimi harcayacağım. Seni dinleyeceğim, anlamaya çalışacağım. Verdiğin ödevleri yapacağım, quizleri yapacağım. Günün sonunda belki de 50-60 saatimi harcayacağım. Ne öğreneceğim? Birincisi, bir GPT modeli Transformer mimarisini kullanarak nasıl oluşturuluyor? En temelden bunu öğreneceksin. Yani sen bir dil modelini en baştan oluşturabileceksin. İkincisi, tokenizasyon nedir? Çok iyi bir şekilde anlayacaksın. Biraz önce gösterdiğim örnekte olduğu gibi kendi tokenizasyon mantığını da oluşturabilecek düzeye geleceksin. Tabii ki bunları yapabilmek için öncelikle piyasadaki şu an en yaygın kullanılan byte pair encoding gibi tokenleştirme yöntemlerini öğreneceksin. Bunu da mesela TikToken gibi araçlarla nasıl kullanılacağını göreceğiz. Onun dışında oluşturduğum bu tokenleri, yani ben bu dili veya resmi veya sesi küçük parçalara böldüm. Bunları nasıl anlamlı bir şekilde saklayacağım?
Bunların anlamını nasıl oluşturacağım? Anlamlarını nasıl temsil edeceğim? Hadi bir tane metni aldık. Kelimeleri sayılara dönüştürdük. Anlamı ne oldu bunun? Tamam, şeklini dönüştürdük. Anlamı nasıl dönüştüreceğiz? Burada da embedding kavramı devreye girecek. Dolayısıyla siz embedding'in ne olduğunu, yani bu tokenlerin anlamlarının bu modeller içinde nasıl saklandığını öğreneceksiniz ve saklamayı öğreneceksiniz. Kendiniz de bunu yapacaksınız. Onun dışında cümle içindeki anlamlarını da yine sıra bahsetmiştim bundan. Yani positional encoding olayını göreceksiniz. Ve en önemli, tekrar ediyorum, devrimsel mahiyette olan attention mekanizmasını göreceksiniz. Tabi burada self kelimesi gidip yerine causal gelince, o gidip yerine multi-head gelince aslında üst üste ekleniyor ama artık tekrar tekrar yazmayalım diye direkt multi-head causal self attention ya da causal attention gibi ibareler kullanılıyor. Bunların ne olduğunu göreceksiniz. Query, key, value vektörlerinin ne demek olduğunu göreceksiniz. Yani bir tokenin anlamını temsil ettiniz ya, o cümlenin içinde veya o bağlamda, yani o bilgi uzayındaki anlamını nasıl işleyeceğiz konusunu tam olarak bu bölümde göreceksiniz. Ve burada biraz geometri bilgimize gidip noktalar arasındaki, uzaydaki iki nokta arasındaki mesafe ölçümlerini yaptığımız ölçeklendirilmiş dot production dediğimiz basit bir yöntemi göreceğiz. Teknik tabiri her ne kadar karışık gibi görünse de bu temelde basit bir mesafe hesaplama kısmı. Hatta mesafe hesaplama yöntemlerinin içindeki en basitlerinden biri. Ve bu attention, yani cümle içindeki bu tokenlerin sıradaki tokeni nasıl tahminleyeceği, bu yapının nasıl oluşturulacağı dediğimiz causal self attention veya causal attention mask yapısı ne demek onu göreceksiniz. Bir cümleyi farklı farklı bağlamlarda gezdirme ve ona farklı farklı bilgileri işleme, ekleme kısmını nasıl yapacağınızı da multi-head attention'da göreceksiniz. Ve bütün bunları oluşturup next token prediction konusunda, yani sıradaki tokeni tahmin etme becerisini buna cross entropy loss dediğimiz kayıp hesaplama yöntemlerinden fizikten aşina olduğumuz entropi mantığıyla yapacağız. Bilmiyorsanız bir göz atın tabii ki.
Sonra eğittiğimiz, yani sıradaki tokeni tahmin etmeyi öğrenen bu modelimizi supervised, yani denetlenmiş olan veya gözetlenen ve daha doğrusu ona bilgiyi bizim cevabı metinin içinde verdiğimiz yöntemlerle fine tune ederek, yani ona iş öğreterek. Şimdi dili öğrettik ya, ona bir de iş öğreteceğiz. Şimdi dili biliyor artık. Dilin yapısını biliyor, anlamları biliyor, bilgiler nerede onu biliyor. Ama soru cevaplamayı bilmiyor mesela. Ona soru sorduğunuzda cevap vermeyi bilmiyor. Bunu öğreneceksiniz. Attention is all you need makalesine tekrar tekrar göz atacağız. GPT serilerinin makalelerine göz atacağız. Bu size şu beceriyi katacak. Bir makaleyi okuyarak o makalede bahsedilen modeli siz kendi kendinize inşa etmeyi öğreneceksiniz. Aynı zamanda GPU üzerinde bu eğitimleri yaparken hiperparametreleri dengeleyip nasıl daha verimli bir eğitim gerçekleştirebiliriz? Bunu göreceksiniz. Modeli kaydedip daha sonra bütün bu süreç içinde eğitilirken neler başına geldi, bütün bu süreçleri kayıt altına alıp sonra bu modeli nasıl yayınlayacağız, insanlara nasıl ulaştıracağız veya biz nasıl kullanacağız onu öğreneceksiniz. Ve bu modelleri biz nasıl değerlendireceğiz? Çalışıyor mu, bu başarılı mı? Öğrettik ama bunu bir sınava alalım kısmını öğreneceksiniz. Her bir ders yaklaşık 25 dakika geçecek. Şu anda biz mesela 25 dakikayı bir tık geçmiş durumdayız. Hızlıca o yüzden toparlıyorum. Bu metne lütfen göz atın. En sondaki kısmı söyleyip hızlıca bu dersi sonlandırıyorum. Dediğim gibi beklentim yaklaşık 20-25 videoda 25'er dakikalık ortalama sürede dersler hazırlamak. Bunların her birisi için ödevler, quizler hazırlamak. Bu dersin ödevi, quiz'i biraz şöyle olsun. Burada verdiğim linkleri hızlıca inceleyip kabaca fikir edin. Gösterdiğim görselleştirme araçlarıyla biraz oynayın. Görün neler yapıyor. Daha sonra biz bunları hep beraber göreceğiz. Bütün kaynak kodlarını bu repoda her dersin sonunda pushlayacağım. Paylaşacağım sizinle. Eğer Udemy'den takip ediyorsanız da zaten bitirdiğinizde bir sertifikanız olmuş olacak. Umarım hepimiz için faydalı bir seri olur. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.